Yani projeler de çok fazla merak ediliyor öğrenciler tarafından. Yani ne tarz projeler yapılıyor vesaire.
Ee, şimdi şöyle dediğim gibi asıl projeler ikinci eğitimin konusu. Yani YouTube'dan tutun da e, bütün popüler application'ların aslında e, birer kopyasını yapıyor olacağız eğitimlerimizde. Ee, mesela ilk eğitimimizin içeriği Objective-C ile başlayacak. Ee, Objective-C neden önemli? Ee, piyasada mevcutta herhangi bir e, firmada iOS developer olarak işe başladığınızda büyük ihtimalle Objective-C ile yazılmış e, iOS application'larla karşılaşacaksınız. Onlar üzerinde düzeltmeler yapmanız gerekecek veya bu Objective-C diliyle yazılmış kodların Swift'e de dönüştürülmesi gerekecek. E, bu nedenle birinci eğitimimizde detaylı şekilde Objective-C e, anlatıyor olacağız arkadaşlarımıza. E, Objective-C ile YouTube yapacağız. Çalışan bir YouTube'umuz olacak. E, daha sonra Swift programlamaya gireceğiz. Derinlemesine bir e, Swift programcısı olacağız aslında. E, Swift yeni nesil iOS develop, iOS application'larının e, yapılabilmesi için e, çok önemli ve Swift denen dil de aslında piyasada bulunan dillerden çok daha farklı, çok güzel yapıların olduğu e, bir dil. E, daha sonra Swift'le nasıl e, kod yazarız, nasıl algoritmalar oluştururuz, bunların detayına ineceğiz. Yani Object Oriented programlamada yapacağız. E, daha farklı programlama stillerini de, yani proto, prosedürel ve e, protokollerle oluşturulan e, scriptler de, kodlar da yazacağız. E, daha sonra iOS'un içinde bulunan e, table'lara, datalara vesairelere giriyor olacağız. E, bunlar da sonraki e, eğitimin aslında e, temel taşları olacak. İkinci eğitim dediğim gibi daha çok e, U I, U X ve e, iOS app'lerin oluşturulması ile ilgili. Şimdi bu kadar. Zaten eğitim ikinin içeriğini detaylı olarak oluşturmadık henüz.